223'ün küpü artı 333'ün küpü. Bu toplamın pozitif bölen sayısı kaçtır? 222 2 çarpı 111, 333 de 3 çarpı 111 şeklinde çarpanlara ayrılabilir. Burayı açarsak 111'in küpü çarpı 2 üzeri 3 artı 111'in küpü çarpı 3 üzeri 3. İkisinde de 111'ler ortak olduğu için bunu başa yazıyorum. Geriye kalan 2 üzeri 3 ve 3 üzeri 3'ü 8 artı 27'den 35 gibi yazabiliriz. 111'imiz 3 çarpı 37'dir çarpı 35'imiz de 5 çarpı 7'dir. Amacım burada asal çarpanları ayırmak. 3'ü de dağıtırsak 3 üzeri 3, 37 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 1 çarpı 7 üzeri 1. Tabanların tamamının asal olduğunu gördüğüme göre işimiz bitti. Pozitif bölen sayısı yani PBS'miz nasıl bulunur? Buradaki asal çarpanlara ayrılmış sayıların üstlerine bakıyoruz. Üstlerimiz 3, 3, 1, 1. Bunları birer artırırsak 4, 4, 2, 2 olur. Buradan da cevabımız 64 ile D şıkkı. 1050 sayısını asal çarpanlara ayıralım. 5'e bölersek 210 defa var. Tekrar 5'e bölersek 42. 7'ye böldüm 6, 3'e böldüm 2. Son olarak 2'ye de bölersek soru biter. Yani sayımız 2 üzeri 1, 3 üzeri 1, 5 üzeri 2 çarpı 7 üzeri 1'dir. X'imiz burada 1'dir. Sonrasında y'miz 2'dir. Z sayısı da geriye kalanlar demek ki. 3 çarpı 7'den Z sayısı da 21'dir. B şıkkı. Bu kesri 2x bölü x artı 90 bölü x şeklinde yazabiliriz. Peki neden böyle yazdık? Paydaları aynı olduğunda paylar toplanır, ortak bir pay olarak yazılır demiştik. Burada tam tersini yaptık. X'ler giderse burası 2 artı 90 bölü x'tir. Bu sonuç tam sayı olacaksa 2 zaten bir tam sayı, 90 bölü x de bir tam sayı olmalı. Yani 90 sayısı 3 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 1 çarpı 5 üzeri 1'dir. Bunu tam sayı yapan kaç farklı tam sayı değeri vardır? Biz burada önce pozitif bölen sayısı PBS'yi bulalım. Üstleri birer artırırsak 2, 1 artırırsak 3, bunu da 1 artırırsak 2. Dolayısıyla 12 tane pozitif bölenimiz var. Bize pozitif dememiş, tam sayı demiş. Dolayısıyla aynı şekilde 12 tane de negatif bölen var. Toplam tam sayı değeri burada 24 tanedir. D şıkkı.
180 çarpı n sayısının tam kare olabilmesi için 180 sayısını çarpanlara ayırırsanız 5'e böl 36, 3'e böl 12, 3'e böl 4, 2'ye böl 2, bu şekilde 2 üzeri 2, 3 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 1'dir. Bunu n gibi bir sayıyla çarparsak k kare yapıyor. Bakın kuvvetleri 2, 2. Bunlarda sıkıntı yok. Dolayısıyla burası bir tam kare olmalı. Yani n sayısı en azından 5 üzeri 1 gibi bir sayı yapmalı ki buradaki 5 üzeri 1 ile 5 üzeri 1'in çarpımından da bir tane tam kare gelsin. N'nin alabileceği en küçük değer 5'tir. N bir pozitif tam sayı olduğuna göre n'i kalansız bölen pozitif tam sayıların kümesi Sn'dir. Burada S60 ile S72'nin kesişimini istiyor. Yani biz burada öncelikle 60 ile 72'nin ortak bölenlerini bulmamız gerekiyor. EBOB'u bulalım. 2'ye böldüğümüzde 30'a 36 ortak bölündü. 2'ye bölersek 15'e 18. Burada yine ortak. 2'ye bölüyoruz. 15 2'ye bölünmez. 3'e böldük. Her ikisi de 3'e bölünür. Sonrasında ortak bölünme durumu zaten yok. Bunlar birer asal sayı. 1, 1 deyip bitiriyoruz. Buradaki EBOB'umuz 2 üzeri 2 çarpı 3'ten 12. Bize bunu sormuyor da buradaki kesişim kümesinde kaç tane eleman var bunu soruyor. Yani aslında biz bu 12'nin pozitif bölen sayısını bulmamız gerekir. Yani dolayısıyla üstlerimizi birer artırıp çarpıyoruz. 2 artı 1 3, 1 artı 1 2'den kümenin eleman sayısı buradan 6 ile C şıkkıdır. 90 çarpı 10 üzeri x'teki tam sayı bölenlerinin sayısı 150'dir. Bunu 2'ye bölersek 75 ile biz pozitif bölen sayısını buluruz. Çünkü 75'i pozitif, 75'i ise negatiftir. 90 sayısını 9 çarpı 10 diye yazabiliriz. Yani 2 üzeri 1, 3 üzeri 2, 5 üzeri 1. 10 üzeri x'i de 2 üzeri x çarpı 5 üzeri x diye çarpanlara ayırabilirsiniz. Tabanları aynı olanların üstlerini topluyorum. 3'ün başka bir üssü yok. 3 üzeri 2'ye. 5'in x ve 1 olduğu için bunları da topluyorum. Bu sayının PBS'si 75. Yani x artı 1'i 1 artırıyorum. Sonrasında 2'yi 1 artırıyorum. X artı 1'i 1 artırdığımda çarpım 75. Sadeleştirirsek x artı 2 çarpı x artı 2 yani x artı 2'nin karesi 25. Dolayısıyla x artı 2'miz 5'tir. 5'ten de 2'yi çıkarırsak cevabımız C şıkkı.
AB birer pozitif tam sayıdır. 90 çarpı a kare eşittir b küp. 90'ı 2 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 1 diye yazabiliriz. Çarpı a kare eşittir b küp. Yani biz burada tam küp olacak şekilde sayılar arıyoruz. Buradaki a kare sayısı 2 üzeri 1'i gördük. 2 üzeri 1'i 2 üzeri 2 ile çarptığımızda 2 üzeri 3 yapacaktır. Dolayısıyla a karenin içerisinde 2 üzeri 2 gibi bir değer var. Şimdi 3'e geçelim. 3 üzeri 2 ile 3 üzeri 1'i çarptığımız zaman 3 üzeri 3 yapar. Burası tamam. Ama a kare sayısına bakın. 3'ün üzerindeki 1, 2'nin katı bir sayı değildir. A kare gibi bir sayı değildir. Dolayısıyla buna bir 3 daha ekleriz. 3 üzeri 4 olacak. İçerisinde 3 üzeri 4 olmalı. Sonra 5'e geçelim. 5 üzeri 1 ile 5 üzeri 2'nin çarpımı 5'in küpüdür. Dolayısıyla a karede 5 üzeri 2 gibi bir değer daha olacak. Dolayısıyla buradan a sayısı 2 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 1'dir. A'mız en az 90. Yani burada a yerine 90 yazarsanız 90 çarpı 90 üzeri 2 eşittir 90 üzeri 3'tür. Bu da eşittir b küp diyor. B küp olduğuna göre b sayısı da en az 90'dır. Dolayısıyla a 90, b de 90. Toplamın alabileceği en küçük değer 180 ile D şıkkı. Buradaki a sayısının pozitif tam bölenlerinden kaç tanesi 20'nin tam katıdır? Dolayısıyla biz buradaki 20'yi alıyoruz. 20 sayısı 2 üzeri 2 çarpı 5'tir. Bu parantezde yazarsak 2 üzeri 4'teki 2'yi sildik. 2 üzeri 2 kaldı. 3 üzeri 3'ü aynen yazıyoruz. 5 üzeri 1 dışarıda, 5 üzeri 1'i de buraya yazıyoruz. Şimdi bizim bu 20'li artık işimiz yok. Yani içerideki sayıların pozitif bölen sayısı kaçtır buna bakıyoruz. Üstleri birer artıralım. 3 artırdım 4. Üstümüz 1'dir. 1 artırırsam 2. Dolayısıyla 24 tane sayımız 20'nin tam katıdır. Cevabımız A şıkkı. 18 sayısını 2 çarpı 9 bu şekilde yazalım. 6 üzeri x artı 1'i de 2 üzeri x artı 1 çarpı 3 üzeri x artı 1 diye yazabiliriz. 2'nin kuvvetlerini topladık. 1 artı x artı 1. 3'ün kuvvetleri 3 üzeri x artı 1 artı 2. Böyle bir sayımız var. 70 tane asal olmayan pozitif tam sayı bölenimiz var. Asallarımız da zaten 2 ve 3. 2 tanedir yani. Topladığımız zaman PBS'miz aslında 72'dir demek istiyor. Dolayısıyla üstleri birer artırırsak x artı 3 çarpı x artı 4 72'ymiş. Bu iki sayı ardışık. 8 çarpı 9 72'dir. Dolayısıyla x artı 3'ümüz 8'dir. Yani x değerimiz 5'tir. C şıkkı.
İçerisinde pozitif tam sayılar yazılı olan 4 tane kareyi görüyoruz. Aynı satırda bulunan sayıları çarpıyoruz. PBS'si satırın sağına yazılıyor. Yani 120 çarpı 36. 120 çarpı 36, 120'yi çarpanlara ayırıyoruz arkadaşlar. 2 üzeri 2 çarpı 30, 2 üzeri 1, 3, 5. Bunu uzun uzun çarpanlara ayırırsanız 2 üzeri 3, 3 üzeri 1 çarpı 5 üzeri 1. 36 4 kere 9'dur. Bu da 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 2. Tabanları düzenleyelim. 2 olanların üstleri toplamı 5. 3'lerin üstleri toplamı 3. 5 üzeri 1 zaten tek başına. Burada biz pozitif bölen sayısını bulacağız. Üstleri birer artırıyoruz. 6, 4 ve 2'den 48. Yani x gördüğüm yere 48 yazacağım. Soru bize 36 ile 48'i çarp PBS'yi bul diyor. 36 çarpı 48, 36 4 kere 9'dan bu şekilde yazılsın. 48 de 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 1'dir. Düzenleyelim. Tabanları 2 olanların üstlerini topladım. Tabanları 3 olanların da üstlerini topladım. Burada pozitif bölen sayısını bulmak için 6'yı 1 artırırım. 3'ü de 1 artırırım. Buradan cevabımız E gelir. A'nın asal olmayan tam bölenlerinin toplamı eksi 3 olduğuna göre A'nın asal bölenlerinin toplamı 3'tür. Yani sadece 3 gibi bir tane asal ifadenin üstünde x olacak şekilde bir A sayısı yazabiliriz. Negatif bölen sayısıyla pozitif bölen sayısı birbirine eşittir. Pozitif bölen sayımız asal sayıymış. Diyelim ki B sayısı m üzeri n gibi bir sayıysa buradaki n'nin bir fazlası asal bir sayı. Yani burası 2 olsa n 1'dir. 3 olsa n2, 5 olsa 4, 7 olsa 6 şeklinde burası 11 olsa 10 diye gider. Bu iki sayıyı çarptığımızda tam bölen sayısı 34'tür. Bunların yarısı pozitif, yarısı negatif olduğu için PBS'miz 34 bölü 2'den 17. Burada M ve N sayılarını bilmiyoruz. Şimdi A ile B'yi çarpalım. Burası 3 üzeri x çarpı M üzeri n gibi. M diyelim ki burada 3'ten farklı bir sayı. Burada PBS'yi bulmak için x'i 1 artırıyorum. N'yi de 1 artırıyorum. Çarpımımız 17. Dolayısıyla burası 1, burası 17 yapacaktır. X yerine 16, N yerine 0 vermiş oluruz. Bu da bakın B sayısını iki basamaklı bir sayı yapmaz. Çünkü B sayısı M üzeri N gibi bir sayıydı. N'ye 0 verirseniz bu sayı sadece bir basamaklı.
Dolayısıyla bizim buradaki m sayısını 3 almamız gerekecek. A çarpı B eşittir 3 üzeri x çarpı 3 üzeri n. Yani tabanları aynı olduğu için 3 üzeri x artı n. Burada PBS 17 dedik. Üssü 1 artırdığımızda x artı n artı 1 eşittir 17. Yani x artı n'miz 16 yapacak. Dolayısıyla biz burada n'nin m'nin 3 olduğunu öğrendik arkadaşlar. Aradığımız b sayısı 3 üzeri n gibi bir sayıdır. Bunun alabileceği değerler 3, 9, 27, 81 gibi değerlerdir. Alabileceği en büyük iki basamaklı değer 81 olduğu için 3 üzeri n 81, 8 artı 1'den rakamları toplamımız 9'dur. A şıkkıdır. 127 sayısını x'e bölüyoruz. Kalanımız 7 geliyor. Bölenler daima kalandan büyük olduğu için x sayısı en azından 8, 9, 10 gibi bir sayı. Diyelim ki bölümümüzde y olsun. Bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalandan 7'yi bu tarafa atarsak x çarpı y eşittir 120. Yani aradığımız 120 sayısının bir bölenidir. 120'nin bir böleni ya da bir çarpanı diyebiliriz. Normalde 120 sayısını asal çarpanlara ayırdığımızda 2 üzeri 3, 3 üzeri 1 ve 5 üzeri 1 gelir. Buradan da doğal sayıları aradığımız için pozitif bölenleri arıyormuşuz gibi düşünürsek üstleri birer artırıp bunların hepsini çarparız. Yani bizim 16 tane doğal sayı bölenimiz var. Ancak 120 sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6 gibi sayılara da bölünebiliyor. Biz bu değerleri almayacağız. Çünkü x 7'den büyük dedik. Dolayısıyla buradaki 6 tane değeri silersek 16 eksi 6'dan cevabımız B şıkkı. Bir sayma sayısının en büyük asal çarpanı p ise bu sayıya p'li sayı denir. Mesela 180'deki en büyük asal çarpanımız 5 olduğu için bu 5'li bir sayıdır. 98'de de 7 olduğu için 7'li bir sayıdır. İki basamaklı en büyük 5'li sayıyı yazacağız. Yani çarpanlardan bir tanesi kesinlikle 5 olacak. Burada iki basamaklı en büyük dediği için 90'a yakın bir değer seçmeye çalışacağız. Burada biraz deneme yanılma yapacağız. 2 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 5 dersem bakın 9, 18, 90. En büyük sayımız 90 olacak. 3 basamaklı en küçük 11'li sayı. Çarpanlardan bir tanesi kesinlikle 11 olacak ve sonuçta küçük bir sayı yazacağız. 3 basamaklı dediğine göre 11 tek başına yetmez. Bunu 2 ile çarpmak ya da 3 ile çarpmak da yetmeyecektir. Hala bakın 2 basamaklı bir değer. Bu 3'ü silsek 5 yazalım. 2 kere 5 10. 11 ile çarparsak 110. Dolayısıyla bu iki değerin toplamı 200'dür. Cevabımız B şıkkı.
Yine aynı soru P'li sayı sorusunun ikincisiyle devam ediyoruz. 330 sayısını K'ya böldüğümüz zaman 5'li bir sayı olacak. Yani çarpımın içerisindeki en büyük asal 5 olacak. Dolayısıyla buradaki K 330 bölü 5'ten ne olabilir? 66 olabilir. Bu da 2 çarpı 3 çarpı 11 gibi bir değer. Burada K'nın alabileceği en küçük 3 tane tam sayı değeri sorulmuş. K'da en azından 11 olmalı. Neden 11 olmalı? Çünkü 11'i almaz da 2 ve 3'ü alırsak 11 artık buralarda olacak. Biz o zaman 11 sayı deriz. Dolayısıyla K içerisinde 11 var. O zaman K'mız en az 11 olur. 11 çarpı 2 olur ya da 11 çarpı 3 olabilir. Bu değerlerin hepsini toplarsak 11, 22 ve 33'tür. Toplamımız 66'dır. E şıkkıdır.